Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte GTA Online'da haftalık bültenle karşınızdayım. Eğer isterseniz vakit kaybetmeden hemen bültenimize başlayalım. Bu haftaki Diamond Casino Oteli'nde bulunan podyumdaki aracımızın markası Tempesta. Araç gerçek hayattaki Lamborghini'nin Huracan adındaki aracından esinlenmiş bir araç. Normal satın almaya kalkarsanız 1.329 milyon dolar gibi bir ücreti bulunuyor. Ancak bu hafta her gün Diamond Casino Oteli'ne gelip burada bulunan çarkı çevirerek ya bu aracın ya da çok daha farklı ödüllerin sahibi olabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Car Meet bölgemizde bulunan Prize Ride Challenge'ımıza ve ödülümüze. Bu haftaki ödül aracımızın markası Turismo Classic. Araç gerçek hayattaki Ferrari F40 adındaki araçtan esinlenmiş bir araç. Normal satın almaya kalkarsanız 705 bin dolar gibi bir ücreti bulunuyor. Ancak bu hafta dilerseniz bu araca ücretsiz bir şekilde sahip olabilirsiniz. Bu aracı bu hafta ücretsiz bir şekilde sahip olabilmek için yapmanız gereken şey ise 4 gün boyunca ard arda her gün Car Meet yarışı oynamalı ve bu yarışları da ilk iki sırada tamamlamanız gerekiyor. Bu kriteri karşıladığınız takdirde 4. gün sonunda şu an ekranda gördüğünüz menü seçeneklerine gelerek bu aracı buradan ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Luxury Autos'ta bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası S80 RR ve ikinci aracımızın markası ise bu hafta oyuna yeni eklenen Bravado Buffalo EVX. Dilerseniz bu hafta bu Luxury Autos'a gelerek burada gördüğünüz araçları inceleyebilir ya da dilerseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Simeon'un showroom'da bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası Paragon R, ikinci aracımız Helion, üçüncü aracımız Vamos, dördüncü aracımız Verus ve beşinci aracımız ise Nero. Dilerseniz bu hafta bu Simeon'un showroom'una gelerek burada gördüğünüz araçları ücretsiz bir şekilde 5 dakika boyunca deneyebilir ya da dilerseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuza yeni eklenen içeriğimize. Bu hafta oyuna Bravado Buffalo EVX adındaki yeni araç eklenmiş durumda. Aracı Legendary Motorsport sitesinden 2.140 milyon dolar ücretini ödeyerek satın alabilirsiniz. Araçla ilgili bu videoda çok fazla detaylı bilgiye girmeyeceğim. Önümüzdeki günlerde ekstradan bu aracın detaylı bir inceleme videosu da kanala gelecek. Gelelim bu haftaki oyunumuza giriş ödüllerimize. Bu hafta oyuna sadece giriş yaparak Avenger için Pink and Green Camo, Santo Capra Coins ve Dolla Dolla adındaki livery'leri ücretsiz bir şekilde açmış olacaksınız. Dediğim gibi tek yapmanız gereken bu hafta oyuna en azından bir kere giriş yapmak. Gelelim bu haftaki oyunumuza yeni eklenen etkinliğimize. Bu hafta 12 Temmuz'a kadar sürecek olan San Andreas Mercenaries etkinliği oyuna eklenmiş durumda. Bu etkinlik kapsamında da belirli görevleri tamamlayarak yine belirlenmiş bazı ödüllerin sahibi oluyorsunuz. Bu mücadeleleri de tek tek saymam gerekirse eğer Avenger için Thruster ve Operations Terminal yükseltmelerini satın alırsanız veya mevcutta satın da almış olabilirsiniz, Hinterland Bomber Jacket adındaki kıyafet öğesinin sahibi oluyorsunuz. İkinci mücadelemiz ise eğer hangarda 500 bin dolar değerinde satış görevi yaparsanız Los Santos Pounders Cap adındaki şapkanın ücretsiz bir şekilde sahibi olmuş olacaksınız. Üçüncü mücadelemiz ise 6 tane olan tüm Project Overthrow görevlerini tamamlayarak Avenger için Blue and Green Camo livery'sinin kilidini yine ücretsiz bir şekilde açmış olacaksınız. Ve son olarak da 3 tane olan tüm LSA Operations görevlerini tamamlarsanız da oyundaki Molotov uçağı için Conveyor adındaki livery'nin yani deseninde yine ücretsiz bir şekilde kilidini açmış olacaksınız. Dediğim gibi bu etkinlik 12 Temmuz'a kadar sürecek. Dolayısıyla burada bahsedilen ödülleri almak istiyorsanız önünüzde yaklaşık 3 hafta kadar bir süre var. Yine dilerseniz bu etkinlikteki görevleri de tamamlamayı düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuzda bulunan bonuslu görevlerimize. Bu hafta oyuna yeni eklenen Community Series Job'larda 3 katlık bir bonus bulunuyor. Bu yeni eklenen Community Series Job'ları oyunumuzdayken duraklama menümüzden online sekmesi üzerinden Jobs, Play Jobs, Community Series kısmında bulabilirsiniz. Burada gördüğünüz görevlerin sağ üst tarafındaki görsellerinde eğer bonus ibaresi yer alıyorsa onlar bu hafta oyuna yeni eklenen görevler oluyor arkadaşlar. Ve yine dilerseniz bu hafta bu görevleri de 3 katlık bonusundan faydalanarak yapmayı düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki bir diğer bonuslu görevimize. Bu hafta oyunda bulunan Project Overthrow adındaki görevlerde 1.5 katlık bir bonus bulunuyor. Bildiğiniz üzere bu görevler San Andreas Mercenaries güncellemesiyle birlikte oyunumuza eklenen yeni görevler oluyor ve bu görevleri Avenger'ımızın içerisindeki operasyon terminali aracılığıyla başlatıyoruz. Dediğim gibi bu hafta için bu görevlerde 1.5 katlık bir bonus bulunuyor. Dilerseniz bu hafta bu görevleri de yapmayı tercih edebilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuza bulunan araç indirimlerimize. İlk indirimimiz Gauntlet Classic adındaki araç bu hafta %40'lık bir indirim görmüş. Bir sonraki indirimimiz Miljet adındaki uçak bu hafta %30'luk bir indirimle karşımıza çıkıyor. Bir diğer indirimimiz Italy RSX adındaki araç bu hafta %30'luk bir indirim görmüş. Bir sonraki indirimimiz Mogul adındaki uçak bu hafta %30'luk bir indirimle karşımıza çıkıyor. Ve son olarak da Nero adındaki araç bu hafta %30'luk bir indirim görmüş. Eğer bu saydığım araçlar arasından ilginizi çeken olduysa önümüzdeki bir hafta boyunca bu araçlara bu indirimli fiyatlarından sahip olabilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuzda bulunan Gunman'daki silah ve indirimlerimize. Bu hafta Gunman'da bulunan Homing Launcher adındaki silahta %30, geri kalan diğer tüm silahlarda ise %10'luk bir indirim bulunuyor. Ayrıca birçok kişinin sorduğu Railgun silahı gördüğünüz üzere arkadaşlar bu hafta oyuna eklendi. Yine dilerseniz bu silahı buradan bu hafta içerisinde almayı da düşünebilirsiniz. Bombalar kategorisine baktığımızda da tüm bombalarda %10'luk bir indirim olduğunu görüyoruz. Son olarak da zırhlar kategorisinde ise tüm zırhlarda %10'luk bir indirim bulunuyor. Dilerseniz bu hafta bu Gunman'a gelerek burada gördüğünüz indirimlerden faydalanabilirsiniz. Evet, böylelikle bu haftaki haftalık bültenimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umuyorum ki bu video işinize yaramıştır. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp video yorum bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.